Efendim, özel okullara %65 oranında zam gelmişti biliyorsunuz ama bir iddia söz konusu. Özel okullarda %65'in üzerinde zam yapılıyor diye bir iddia var ve bu gündemdeki yerini koruyor. İddiaların üzerine Rekabet Kurumu harekete geçti. İstanbul ve Ankara'da faaliyet gösteren bazı özel okullar hakkında soruşturma açıldı. Tabii ilginç bir detay da ortaya çıktı. Lisedeki özel okullar arasında eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un kurucusu olduğu özel bir okul da var.
Özel okullara soruşturma başlatıldı. Aralarında eski bakanın okulu da var. Rekabet Kurumu özel okullarda %65 zam kararının açıklanmasının ardından bazı özel okullarda yüksek zamlar yapıldığı iddiası üzerine karşı harekete geçti. Yapılan açıklamaya göre İstanbul'da 5 özel Fransız lisesi ve Ankara'da 8 özel okul hakkında soruşturma başlatıldı.
Sınavda bir öğretmen olmadığında da.
Soruşturma açılan kurumlar listesinde eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un kurucusu olduğu özel okulda dikkat çekti. Özel okullara fiyat tespiti yapmak suretiyle 4054 sayılı rekabetin korunması hakkında kanunun 4. maddesini ihlal ettikleri iddiasına yönelik yürütülen ön araştırma Rekabet Kurulu'nca karara bağlandı. Kurulca soruşturma açılması, teşebbüslerin ilgili kanunu ihlal ettikleri ve ceza yaptırımıyla karşı karşıya kalacakları anlamına gelmiyor. Mevcut Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, özel öğretim kurumlarına zam oranının %65 olduğunu açıklamış, zam kararı velilerin tepkisine yol açmıştı.